45 yıl önce karşımıza çıkan Alien filminin hem doğrudan devamı hem de evrendeki diğer filmleri birleştirme görevi gören Alien Romulus incelemesine hoş geldiniz. Prometheus hikayesinin finali olan ve orijinal Alien filmlerine bağlanması beklenen sıradaki Alien filmi iptal edildikten sonra uzun süre askıda kalan Alien markası, Disney'in Fox'u satın almasının ardından yeniden başlatılacağı söylense de, Disney doğru olanı yaparak bu kadar geniş bir evrene yayılmış olan hikayeyi çöpe atmak ya da sadece başlangıç filmlerini baz alıp diğer filmleri yok saymak yerine, hepsini tek bir çatı altında birleştirecek büyük bir film hazırlamayı başarmış. Film 2122 yılında Nostromo'nun yok olması ile sonuçlanan Alien filminden 20 yıl sonra 9 Şubat 2142'de başlıyor. Nostromo'nun kalıntıları arasında ilk filmde gördüğümüz yaratığın kozasını bulup onu Romulus araştırma üssüne götürüyorlar. Burada, yaratığın bulunduğu koşula adapte olarak kendini korumaya aldığını öğreniyoruz. Bu da 2179 yılında yaşanacak olan Aliens filminin sonunda uzay boşluğuna düşen kraliçenin de aynı şekilde kendini kozaya alıp yaşadığı manasına geliyor. Kozadan çıkarılan yaratığın kozanın içinde bıraktığı izi görmemiz ile film başlıyor. Bu sahne Alien'ın yaratıcısı olan Giger'ın Necronomicon çizimine bir gönderme olmuş. Alien filmi yapım aşamasındayken senarist Dan O'Bannon, yönetmen Ridley Scott'a, Giger'ın Necronomicon kitabını vererek filmde Giger ile çalışabileceklerini söylemiş. Scott 65. sayfadaki Necronomicon 4 isimli çizimi görünce de bunu kabul etmiş. Filmin açılışında yaratığın ilk kez ortaya çıktığı bu resme bir gönderme yapılıyor. Filmin açılışı ilk Alien filmine saygı duruşu yaparak yaratığın bulunması ile başlıyor. Bu olaydan 170 gün sonra Jackson Yıldız Madenciliği kolonisini görüyoruz. Burası şirkete borçlu olan insanların çalıştırıldığı bir işçi kampı. Burası Alien 3 filmindeki hapishane kolonisinin daha iyi şartlı hali denebilir. İnsanlar kendilerinden istenen süre boyunca çalışmak zorundalar. Sonrasında istedikleri gezegene gidebiliyorlar. Ancak şirket buna izin vermek yerine borçlarını her seferinde ikiye katlıyor. Bu da onların sonsuza dek burada hapis kaldıkları manasına geliyor. Gezegende Rain ve sentetik Andy ile tanışıyoruz. Tyler, Bjorn, Navarro, Kai ile beraber Romulus'a uyku kapsülleri alıp gezegenden kaçmak için gidiyorlar. Tyler, Andy ve Bjorn istasyona doğru yol alırken, bir kapıyı açmak için güç düğmesine basmaları gerekiyor. Buradaki kontroller, Alien Isolation oyununda görülen güç jeneratörleriyle birebir aynı. Andy, Tyler ve Bjorn'a kendisine yapay insan denmesini tercih ettiğini söylüyor. Bunu Aliens filmindeki sentetik Bishop, Sulaco'da, Ripley ile tanıştığında söylemişti. Filmde gördüğümüz Bjorn'un elektrikli çubuğu, ilk Alien filminde Brad'nin yaptığı yaratığı durdurmak için kullandığı elektrikli çubuk. Alien Isolation oyununda gördüğümüz kayıt noktaları olan acil durum telefonlarını Romulus'un içerisinde görebiliyoruz. Bu da her telefon görünüşünden sonra karakterlerin başına kötü bir şey geleceğine bir gönderme. Yaratığın nasıl hızlıca yetişkin hale ulaştığı ilk kez açıklandı. Doğumdan kısa süre sonra kozaya girip hızlıca yetişkin hale ulaşıyor. Bu kozalarda yine Aliens filminde kraliçenin yuvasına giderken gördüğümüz kozalarla örülü duvarı açıklıyor.
Uzaylıların gözleri olmadan avlarını nasıl buldukları da ilk kez açıklandı. Ses ve ısı ile avlanıyorlar. Bilim memuru olan Sentetik Rook, orijinal filmdeki Ash'in devamı niteliğinde olmuş. Ash'i canlandıran Ian Holm, 2020 yılında öldüğü için onun yerini CGI ve animatronik kuklalar ile doldurmuşlar. Belden aşağısının olmaması Alien filmindeki Bishop'a bir gönderme olmanın yanı sıra orijinal filmde onu son gördüğümüz parçalanmış haline de bir gönderme olmuş. Aynı şekilde Nostromo mürettebatını da görüyoruz. Burada filmin en kilit noktası olan şirketin neden yaratığı aradığını öğreniyoruz ve Prometheus ile Covenant için büyük bir açıklama alıyoruz. Orijinal Ripley hikayesinde yaratığın şirket tarafından silah olarak geliştirilmek için istendiği birkaç film boyunca dile getirilmişti. Ancak işin aslı, insanlığın uzayda koloni kurmaya uygun olmadığı için şirketin kolonileri uzun süre hayatta tutamaması. Bu yüzden insanların bulundukları ortama adapte olmalarını beklemek yerine evrimi hızlandırmaya çalışıyorlar. Böylece zengin kesim ölümsüzlüğe kavuşurken kendilerine de daha dayanıklı bir işçi sınıfı yaratabilecekleri. Bunun için de Facehugger'ları sentezleyerek içlerindeki patojeni buluyorlar. Bahsedilen patojen Prometheus filminde gördüğümüz mimarın içerek insanlığı yarattığı patojen. Peter Weyland de 2093 yılında bu patojenin peşinden gidiyordu. Burada aslında Prometheus filmiyle ilgili en önemli soru olan mimarların neden insanları yok etmek için patojen dolu bir gemiyi dünyaya gönderdiklerini açıklıyor. Patojen aslında bir silah değil. Onun yerine evrimi hızlandırıyor. Prometheus'ta mimarların evrimin doğal akışını beklemek yerine onu hızlandırarak önce kendi DNA'larından insanlığı yarattığını, ardından insanlar ile temasa geçtiklerini, hatta onlara yıldızlardaki yerlerini bile gösterdiklerini öğrenmiştik. Belki de insanları kolonileşmede köle olarak kullanıyorlardı. Ve insanlar bunun için uygun bir tür değildi. Bu yüzden evrimi hızlandırmak adına patojeni tekrar kullanıp insanlığı evrimde bir üst kademeye geçirmek için de 1000 yıl önce dünyaya bir gemi gönderdiler. Ancak mimarların LV-233 gezegenindeki ileri karakollarında patojen serbest kalarak mürettebatı öldürüp geminin orada mahsur kalmasına sebep olmuştu. 2089 yılında Doktor Shaw, İskoçya'daki bir mağarada 35 bin yıl önce mimarlara tapan insanların yaptığı resimleri bulması ile beraber LV-233'e doğru yola çıkarlar. Bundan önceki kazılarında da bu resimdeki yıldız sistemini görünce Peter Weyland'a giderek bir keşif gezisi düzenlettiler. 2093 yılında gezegene vardıklarında patojene ve hayatta kalan mimara rastladılar. David'in ihaneti sonrasında yaşananların ardından Shaw ve David karakoldaki bir başka gemiyle burayı terk etti. Burada mimarların aynı David gibi, yarattıkları tarafından yok edildiklerini de düşünebiliriz. Rook, patojen için Prometheus'un ateşi derken arka planda Prometheus filminin tema müziğinin çaldığını duyuyoruz. Taylor, Rain ve Andy, patojeni alıp laboratuvardan çıktıkları zaman farenin geçirdiği mutasyon sonucu öldüğünü görüyoruz.
Farenin iskeleti dışarı çıkmış kemikli hali 4. Alien filminin sonundaki yaratık insan melezine bir gönderme olmuş. Taylor'ın Rayne'e silahı nasıl kullanacağını gösterdiği tüfeği tanıtan sahne, aynı zamanda Hicks'in Ripley'e Pulse Rifle'ı nasıl kullanacağını gösterdiği Aliens'taki benzer sahneye bir gönderme olmuş. Zemin kata yaklaşırken Andy, kozalarla örülü yumurtlama alanını görünce meşgul küçük yaratıklar der. Bu sahne Burke'in Aliens filminde koloni denizcilerinin hava işlemci ünitesinin altındaki kovana girdiğinde söylediği sözle aynı. Zemin katta gördüğümüz sis katmanı, ilk Alien filminde mimarların gemisinde gördüğümüz sis katmanının aynısı. Bu mavi sis katmanının amacı, yumurtaların kendilerine yaklaşan avları fark edip açılmalarını sağlamak. Rook'un, şanslarınız hakkında size yalan söyleyemem, ancak sempati duyuyorum sözü, ilk Alien filminde Ash'in yakılmadan önce gemi mürettebatına söylediği son sözlerdi. Asansör sahnesinde, Rain ve yaratığın yüz yüze geldikleri sahne, Alien 3 filmine bir gönderme olmuş. Andy'nin, asansör boşluğunda yaratığı öldürürken söylediği, ellerini onun üzerinden çek kancık sözü, Aliens filminde Ripley'in kraliçeye söylediği aynı söze bir gönderme olmuş. Key'in doğum sahnesi, Prometheus filmindeki Shev'in doğum sahnesine bir gönderme olmuş. Burada ortaya çıkan yeni melez, mimar, insan ve yaratık karışımı. Bu da mimarların, insanlığı yok ederek kendilerine benzer yeni bir köle tür mü yaratmak istiyorlardı sorusunu sormamıza sebep oluyor. Ray'nin melez yaratıktan kaçarken giydiği uzaylı kıyafeti, ilk Alien filminde Ripley'in yaratıkla karşılaşırken giydiği kıyafete bir gönderme. Melez'in uzay boşluğunda parçalanarak öldüğü sahne Prometheus'un açılışında patojeni içip parçalanan mimara bir gönderme olmanın yanı sıra, filmlerin çoğunluğunda olan uzay boşluğunda yaratığı öldürmeye bir gönderme olmuş. Ray'nin uyku kabinine girip son bir mesaj bırakması da Ridley Scott'ın çektiği Prometheus, Covenant ve Alien filmlerinin finalindeki son mesaja bir gönderme olmuş. Yazımızı toparlarsak, Aliens'dan sonra çıkan en iyi Alien filmi bu olmuş diyebilirim. Açık söylemek gerekirse Aliens filmi korkudan çok bir askeri bilim kurgu filmiydi. Romulus'un daha çok Alien'a yaklaşması güzel olmuş. Kendisinin tek bir film olarak planlandığı söylenmiş olsa da, patojenin Ray'nin gemisinde olduğunu unutmamak gerek. Bu da devam filmleri için kapı aralıyor. Bundan sonra Alien Earth dizisiyle Prometheus hikayesini biraz daha şekillendirebilirler. Sonuçta film 2090'lı yıllarda geçiyor. Yani Prometheus olaylarına yakın zamanlarda. Bu da yaratıkların kökeninin David'e bağlanmasını zorlaştırabilir. Belki AVP serilerini de evrene dahil edebilirler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Sonraki dizi ve filmlerde görüşürüz.